Papaz gelmiş herhalde. Konunun içeriğini de tam bilmiyorum ha. Dün öğreniyorum dedi. Yediğim küfürlerden. Ulan diyor senin ananı avradını diyor. Papaz gelmiş niye konuşmuyorsun diyor. Bir girin bakayım dedim ya böyle herhalde ya şeriatçı biri olsa böyle ananı avradını diye küfür etmez. Bir girin bu kim bu? Ana bir bakıyorsun ağır laik, ağır kemalist bir sayfa. Allah Allah dedim ya bu deli mi bu? Baktık böyle bir sürü küfür yemişiz Umre'deyken. Herhalde Umre'mizin şeyini sevabını arttırmak için Allah <laughs> artık herhalde bunlardan. Bir baktık abi bu ağır laik kemalistler bana papaz geldi niye konuşmuyorsun? Olayı da bilmiyorum tam şu an. Yani detayını bilmiyorum. Geldiğini öğrendim. O da Umre'de oturup haberler mi takip edeceğim? İbadetime bakıyorum. Ama niye geldi, nasıl geldi, ne yapacak işte bilmem ne şu bu falan. Bugün öğreneceğim. Ben daha dün sabah geldim. Akşam ders vardı. Bugün de vaaz var. Onunla uğraşıyoruz. Eşya getiriyoruz. Bir şey yapıyoruz, bir şey yapıyoruz. Sonra dedim ki bunlar niye rahatsız oluyor bu laik tayfa bu papazın gelmesinden? Bilakis sevinmeleri lazım bunların. Bunlar rahatsız olacak biri eleştirecekse ben şeriatçıyım diyenler eleştirebilir bunu. Olayın içini direğini bilmez bir şey olur da ben de bilmiyorum şu an. Eleştirelim biz şeriatçılar olarak belki eleştirelim bunu. Tamam da kardeşim bu laik kemalistler niye zıplıyor papazı geldi diye? Zaten işte Vatikan'ın başkanı sayılıyor bu adam. Geldi tam ne yapacak bakacağız öğreneceğim bugün şimdi ne işmiş bu. Sonra bir şey de söylemem gerekirse bir de ya hem söyleyince karışma diyorsunuz hem söylemeyince niye söylemiyorsun ulan diye anama avradıma söylüyorsunuz. Ya siz niye rahatsız oluyorsunuz bundan? Bundan dindarlar, şeriatçılar rahatsız olsun. Siz zaten bunların yazısını kullanmaktan, bunların takvimini kullanmaktan, bunların yılbaşısını paylaşmaktan, onların da o dini bayramını kutlamaktan, siz zaten onların kılık kıyafetini giymekten, onların kanunlarını buraya kopyalayıp kullanmaktan memnun değil misiniz zaten siz? Yani siz bence mutlusunuz da ortalığı karıştırmak için saldırıyorsunuz sağa sola. Siz zaten bu adamların, niye geldi dediğiniz adamların tüm hayatını, sevdiğini, dinini, kılığını, kıyafetini, yazısını, takvimini kopyalamışsınız buraya. Siz o adamların buraya gelmesinden memnun olmanız lazım yani. O sizin papazınızdır, bizle <laughs> alakası yok. Ha bir bakacağız bakalım, kızarsa Müslümanlar kızsın bu işe. Daha bilmiyorum konunun detayını da. Allah bana da sabır versin ya, sabah akşam anama avradıma <laughs> sövüyorlar. Yapsam sövüyorlar, yapmasam sövüyorlar. Böyle manyak bir kitleyle uğraşıyoruz ya.